Arkadaşlar merhaba, bugün sizinle FNAF 4 oynayacağız. Uhu. Yani Freddy Fazbear'in dükkanında 5 ay. Neyse boş verin ve oyuna başladık. Partide 5. gün. Neyse. Oğlum kalite böyle olmayacaktı. Bu ne? What did? Yine bir şeyler. Ne zaman bir şeyler mi yaptın? Öyle bir şey diyor. He look at odana tekrar. O senin odana tekrar bir şey girmiş. Oh shit. Bu ne? Bunlar benim arkadaşlarım. Oha! Gözü hareket ediyor diyor bak. Bak bak gözü hareket ediyordu bak bak. Bak görüyor musun? Gözü hareket ediyor. Bak baksana. Kapı çalıyorum herhalde. Vaa! Açın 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 açın. Ağlamaya başladı. Kalkamıyorum. Kalkamıyorum. Çok kötü bir gün. Aha. Oha. Geçişe bakalım. Tamam bismillah. Click the hair door. Kapı kapatma. Tamam. Halloldu. X'e basalım. Buna bakalım. Oyunu zaten biliyorum. Hemen size söyleyeyim. Şöyle. Mesela bak. Söyleyeyim. Mesela bir yerden ses geldi, tamam mı? Şöyle. Mesela buraya girdim. Eğer nefes alma sesi yoksa ışığı açabilirim. Kontrol edebilirim. Eğer nefes alma sesi varsa kapıyı kapatıp 5 saniye bekleyeceğim. Şimdi adam yok. Baktım. Yani Freddy Fazbear falan yok. Nefes sesi yok. Baktım. Tamam. Bir de ortaya dur, yana bakalım. Yok, bir şey yok. Tamam, buraya bakalım. Biri var mı? Yok. Bekle ya, ben neden böyle oynuyorum? Bir saniye şöyle. Of, daha da bok gibi, bekle. Halledeceğim, merak etmeyin. Arkadaki ışığı kapatmayı unutmuşum. Bekle. Tamam, umarım size göre daha iyi olmuştur. Saat 1 oldu. Geri git. Arkama bak. Bir şey yok. Buraya bakalım. Oynamak istiyorsan. Oynamak istiyorsanız sana öne size nereden açtığımı söyleyeyim hemen.
Xbox'tan FNAF 4 yazınca 22 TL'ye çıkıyor önünüze. Şimdiye kadar bu ses neydi? Arkama bir bakmam lazım. Şu bebe oyuncağa. Hiçbir şey yok. Bu oyun ne o zaman? Allah Allah. Bana öyle demişlerdi. Şuraya bakmam lazım. Burada da biri yok. Oh, nefes alma sesi. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Oh. Yani bunun gibi şeyler olacak. Bu kapıya bakalım. Bu arada bir şey sormuşsunuz. Bu böyle yer ne şekli diye. Hemen size söyleyeyim. Bak halılar mavi ya. Ben bir yere gittiğimde böyle eğiliyorum. Nedense bilmiyorum. Bak yürüme efektisi herhalde. Şu an 3 saat 3'e kadar iyi gidiyorum. Biri yok. Aa, orta dolaba bakmayı unuttum. Koş koş koş. Tamam, hiçbiri yok. Oh. Bu kolay. O neydi? O neydi? O neydi? O neydi? O neydi? O neydi? Şuna bakalım. Bu arada arkadaşlar, bunu ben oynuyorum gerçekten. İsterseniz size bir kanıt göstereyim. Bak. Bak gördün mü? İki elimde burada hareket etmiyorum. Hatta bak. Oha, o neydi lan? Oha. Neyse ben korkmam. Mesela bak. Öbür dolaba bakayım. Bak gördün mü? Ben oynuyorum. Onun, oh, oh, gördünüz mü? Chat gördünüz mü? Oha. Arkama bakayım. Ah! Hiçbir şey yok. Ortaya bakalım. Biri yok geri. Hemen. Aha, buradan ses. Hızlı buraya. Oyunu bildiğin çok hızlı çok hızlı oynayacağım.
Hızlı buraya geçtim. Bakalım. Burada biri de yok. Arkama bak. Biri yok. Oh. Oyun zor ya. Siz de duyun, bekleyin. Ve sesi de fullleyelim. Arkama bakalım. Ya. Oho, bitirdik. Tamam. Bu birinci günü bitirdik. Pardon, 5. Beşinci günü kolaydı. Easy. Sadece bir tane gelmişti. O da şeydi işte, kapıyı kapattığım. Kolaydı. S. Yine aynı yer. Birileri burada saklanıyor. Bulalım. Bunlar benim arkadaşlarım diyor yine. Burada işte bu saklanıyor. Bu işte. Dur artık. Neye durayım? Burada buldum. Ya da dur, ilk buraya. Over here. Bu ne burada? Ben korkmam ki, bu ne ya? Bu ne, bu ne ya, Allah'ını seversen. Bu ne, çıldırırsın. Yine çok kötü bir gün. Tamam, kapat kapat, kolay. Aa, bu insan. Tahmini. Galiba bak şurada çarpı var ya, onu götüreceğim. Orada durduracağım. Hareket ediyor çünkü. Öbür yere geçti. Şurada şurada. Tahmine göre tam 55'te duracak burada. Oo, durdurdum. Tamam, tam çarpının üzerine durdurdum. Ne olacak? Oha, saat 2'den başladım. Çok iyi. Hemen şuna bakalım. Bak. Tamam. Ortaya da bakalım. Ne olur ne olmaz. Arkama bakalım. Yine bir şey.
2, 3, 4, 5. Aha, bir ses, bir ses. Arkamda mı? Şurada. Aa, gördüm, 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 gördüm. 1, 2, 3, 4, 5. <gasps> Ya ne alaka ya? Kapıyı kapatmıştım. Ya abi kapıyı kapatmıştım. Ama ya. Ya ben kapıyı kapattım. Ya abi. Bir daha deneyeceğim, bir daha. Ama ben kapıyı kapatmıştım, gördünüz. Neyse devam. Yine 5. gün. Ya bak ses geldi. Ben kapıyı kapattım. Sonra gitti mi diye bir daha baktım. Burada arkadaşlarım diyecek. Burada stop diyecek. Of, ezberledim. Aç artık kapıyı. Aç. Ama hile var ya. Üf. Çok kötü bir gün. Evet evet evet, hadi başla. Biliyorum, kapat bunları, ben ezberledim. Bak birinci gün sadece salacağım. Bu kadar. Ayak sesi. Geri dön. Üf ya.
Ama ya. Abi ses geliyor. Yürüme sesi. Üf ya. Haksızlığa bak abi. Neyse devam ki bir şey yok. Çözeceğiz çözeceğiz. Hop. Burada biri yok. Devam ki. Arkama baktım yok. Buna baktım yine yok. %100. Birinci gün hiçbir şey olmuyor. 18 artıdır, izlemeyin. Arkama bakacağım. Aa, geliyor bir tane. Kolay artık bana göre. Arkama bakmayı unuttum ve iki tane.
Bum. Abi ama ilerlememiz kaybedildi ya. Üf. Kolay artık. Hızlı yapıyorum. Kolaydı. Bitti. Bitti, kolaydı. Oh. Tamam. Dördüncü gün. Tamam, kapı açık. Televizyona doğru gideceğim ve jumpscare yiyeceğim. Kolaydı. Bu adamın da elleri var. Neyse, devam. Kötü bir gün. Evet. Tamam. Bu yine şu şey. Sarı mumya gibi bir şey var ya. Şu. Tahmin ediyoruz aga. İşimiz bu. Great. Saat 2'den başladım yine. Evet. Gördüğünüz gibi.
Az önce neden öyle bir şey yaptım? Aha. Ses. Buraya bakacağım. Nefes alma sesi yok. Hopa. Arkamıza bakalım. İki tane. O zaman buradan. Bak buradan. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Abi bu gitmiyor ya. Ya abi bak. Gördünüz mü kapıyı? Hatta kapattım kapattım. 5 saniye saydım. Hatta üstüne yetmiyormuş gibi ya. Neyse arkadaşlar. Bunun devamını istiyorsanız 50 aboneye ulaşmamız lazım. Part 2'de devamı gelecek. Görüşürüz.